Bırakıyorum kendimi boşluğa, yapamıyorum sensiz, dön geri olurum ayağına kapı kulu. Yapma bana bunu, etme giden olur, sevme ölen olur, yapma aman durur kalbim her an olur. Bir güler bir solar, bunu anlayamazsın. Gittiğin yerde sen kandıramazsın beni bir daha. Öldür durma, öldürene kadar devam et. Ulaşırsın her an net ama bilmelisin ki belan ben. Ayrılmayacağım peşinden, helal et hakkını. Seni artık sevmiyorum. Bütün güvenimi yitirdin, sevgimi bitirdin. Olmaz öyle artık, bittim ben, sana yanmıştım, bitmiştim. Her zaman seni savundum, sen sen nankörsün, bırakıp gittin ama ruhum peşinde, bunu bilmiyorsun. Kaç gece ağladım haberin yok, tek suçum sevmekti, gücüm yok, bittim artık, sevgim son. Suza dek bitti, sen benim artık içim bittin. Şimdi bir nereye gidersen git, filme geri dönebilirim artık, reklam bitti. Bedenim dirildi, ölmüştüm ama şimdi geri döndüm, bilin. Yeni hayat bekle geliyorum. Unuttum tek şartımı uyguladım. Oldu beni al ne olur bana yeni hayat sun. Yeni hayat bekle geliyorum. Unuttum tek şartım uyguladım. Oldu beni al ne olur bana yeni hayat sun. Kovaladım düşlerimin peşinden. E sonunda istediğime vardım. Tek o kalmıştı, onu da bitirdim artık. Devam edelim. Kovaladım düşlerimin peşinden. E sonunda istediğime vardım. Tek o kalmıştı, onu da bitirdim. Artık devam edelim. Ben ne yaptım sana bilmiyorum ama bunu hak etmedim. Şimdi senden geri çekilmeni istiyorum ben. Sen git artık, yenisi gelsin, bu hikayenin sonu burada bitsin. Tek bir anın var aklımdan çıkaramıyorum onu. Aklımdan bırakamıyorum seni, bırakmak zaman alacak biraz. Uğraşmam gerekecek ama yeter ki kurtulayım. Ben ne yaşadıysam aynısını yaşa. O zaman anlarsın halimi, ne yapacağım ne yapmışım diye düşün dur. Çünkü yaşattığını yaşamadan gitmeyeceksin bu dünyadan. Kaçmak bir şey değiştirmez, aklına gelir ama aman değmez. Çünkü düşünmeye değmez, beynim daha değerli. Sana da teşekkür ederim canım, çünkü aşık olmamam gerektiğini hatırlattın bana. Unutmayacağım bu kıyağını. Neyse, sen artık umurumda değilsin. Bıraktım seni artık. Düşünmeye değmezsin dediğim hayat filmine devam ediyorum. Beynimi sıfırladım artık. Kimseyi düşünmüyorum. Yeni hayat bekle geliyorum. Unuttum tek şartım uyguladım. Oldu beni al ne olur bana yeni hayat sun. Yeni hayat bekle geliyorum. Unuttum tek şartımı uyguladım. Oldu beni al ne olur bana yeni hayat Sun. Kovaladım düşlerimi peşinden. En sonunda istediğime vardım. Tek o kalmıştı, onu da bitirdim artık. Devam edelim. Kovaladım düşlerimi peşinden. En sonunda istediğime vardım, onu da bitirdim artık. Devam edelim.